Günaydın. Fatma'nın hayatına hoş geldiniz arkadaşlar. Sesim için kusura bakmayın. Çünkü sesimin açılışını her zaman sizinle yapıyorum maalesef. Şimdi arkadaşlar ben geleyim dedim, bitkilerimi bir kontrol edeyim dedim. Akşam çok kargo hazırladım. Şuralardan falan hep söküm yaptım. Saksılar hep düzenlenecek. Biten saksılar oldu. Böyle biten saksıları kenara aldım. İçlerinden alınacak olan sukulentler var. Sonrasında da arkadaşlar bakacağız inşallah. Bunun göbeğinde arkadaşlar bakın su birikmiş. Bu su bunun için tehlikeli. Onu alalım. Şöyle. Arkadaşlar bunlarla biliyor musunuz tek tek ilgilenmezseniz gerçekten olmuyor. Ben 2 gün önce bir ziraat malzemeleri satan bir yere gittim. İşte sukulentlerim için kış için vitamin sordum. Ondan sonra o kişi benim sukulentlerimi görünce çok şaşırdı. Bir de bunun yavrusu var arkadaşlar burada. Burada. Dur gösteremedim. Görünmüyor. Şurada yavrusu var. Çok şaşırdı. Sonra dedi ki ya dedi işte yani bu dedi siz tek tek ilgilendiğiniz için dedi böyle oluyor dedi. Örneğin ben dedi ziraatçıyım. Fakat dedi ben dedi sizin gibi ilgilenemediğim için dedi sizinki gibi olamıyor dedi. Her şey ilgi. Bu da dedi ilgi. Ondan sonra çok beğendi bitkilerimi. Ay şurası bebek dolu arkadaşlar. Dip dibe dip dibe. Neyse biraz büyüsün de ondan sonra yerinden kımıldatırım. Şu kısımlardan da söküm yaptım arkadaşlar. O yüzden oralar öyle. Şu biraz soğuktan etkilenmiş mi? Dibinin toprağı mı az? Anlamadım. Onların hepsini tek tek bakmak zorundayım. Şu peçetemizi de şöyle koyalım da. Böyle mi koyalım? Atalım mı? Dipleri şöyle arkadaşlar göbeklerinde bazılarının su birikmiş. Çanak gibi ya. Su birikmiş. Onları almam lazım. Yoksa güneş olsa güneş yanı olur. Soğuk olsa don olur. Böyle yani şu kompost kovamda da var öyle çanak gibi. Onda var mı? Yok. Onun göbeği sağlam. Şimdi kahvaltıyı arkadaşlar ne hazırladım ve ben gün ışığını nasıl yakaladım? Merak edeniniz var mı bilmiyorum.
Gün ışığını arkadaşlar. Bugün geç gideceğim. Çünkü böyle bir sistem geldi. Saat 10'da gitmem gerekiyor. 10'da orada olmam gerekiyor. Fakat ben 9'da gideceğim. Çünkü kargoları vereceğim. Şöyle arkadaşlar, bu da Pembe Aşkın Gözyaşları Pink. Kendisi pink olur. Tanıştırayım. Kahvaltı hazırlamaya başladım mı? Çayı koydum. Çay biraz demini alıp tadını almayınca içemiyorum. O yüzden çocuklar da yani alışıklar, benim gibi içiyorlar normalde, eşim falan. Ondan sonra çayımızı koyacağız arkadaşlar. Koyduk. Kuymak yapacağım. Çocukları kaldırayım ve eşime söyleyeyim beni kargoya bıraksın. Arkadaşlar biz alışverişe geldik. Şöyle havlu aldık arkadaşımın elinde. Ama kuşlara rast geldik. Şöyle.
Aynı Eminönü gibi.
Evet. Ha, burada da tarihi camimiz var aslında. Eminönü değilse de şöyle tarihi camimiz var. Çoban Mustafa Paşa. Kuşlar da bu şekilde. Ne kadar çoklar. Bence soğuk ya. Bundan birikmişler. Bir de şu halkayı tutmuşlar. Bakın. Onun içinde. Arkadaşlar biliyorsunuz ben havlu yapmaya karar vermiştim. Bir yıl boyunca havlu yapacağım demiştim. Bugün kuşların olduğu yerde çok güzel bir havlucu var Gebze'de. Ona gittik ve arkadaşlar analı kızlı, şu şöyle analı kızlı, bakın. Şöyle analı kızlı. Zannedersem 3 tane analı kızlı aldım. 3 tane de tekli aldım diye hatırlıyorum. Şu tekli yoktu. Küçüğü yoktu. Şunlar küçüğü. Arkadaşlar küçüklere de çok güzel, banyoya koyduğunuzda harika duruyor. Tek kullanımlık havlular. Şimdi şöyle bakın. Ve kaç tane almışım? Pardon. Ben bu ve bunun yavrusunu bulamadık. Analı kızlı yavru diyorum ya. Kızını bulamadık arkadaşlar. Şunun, şunun ve şunun analı kızlı bunlar.
Böyle havlu aldık. Bizim arkadaşlar zannedersem kurslarımız 15 karnenin sonuna kadar tatil edilecek. Ve hem evde yine hediyelik bir eşyalar falan yapacağız. Fakat o hediyelik eşyaların dışarısında tabii ki onları çabucak yaparız arkadaşlar. Ne yapacağımızı tam bilmiyoruz ama onların dışında ben bu havluları yapıp bitirmek istiyorum. İplerini de şöyle iki tane aldım. Bu arkadaşlar alttakinin, şunun. Bu da bunun. Örnekleri de yaptıkça, kurdukça sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle bunları da ne diye yapıyorum arkadaşlar? Çocuklarıma koyabilirim, kendim kullanabilirim. Benim yeğenlerim var. Bir sürü, onlara hediye verebilirim. Veririm yani. Şimdi arkadaşlar bu kadar havlu ne kadar tuttu? Bu kadar havluyu arkadaşlar ben 155'e aldım. 5 lira da şunlara verdim. 160 lira. 160 liraya bunları aldım. Biliyorsunuz bunların ben yaptım. Sadece bir tanesinin rokokosu kaldı. Onu da göstereceğim. Bunu buradan alalım. Belki mürekkebi geçer. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bu şundandı. Tabii kıvrıldı, katlandı. Şundan. Bakın. Şöyle yapayım. Katlayamadım da. Şöyle arkadaşlar. Şöyle ve şöyle. Bu bundandı arkadaşlar. Bunları ben düzgünce katlarım. Ve bu da anası. Alttaki kızı. Bunların şu göbek rokokolarını yapmadım arkadaşlar. Bakın bunu yaptım. İnanın zamanım olup da şunları yapamadım. Şimdi bunları da yapacağım. Bunların içerisine koyacağım. Ve böyle bunları yaptıkça analı kızlı kaldıracağım. Şöyle arkadaşlar kamerayı kapattım. Ve kamerayı kapattıktan sonra düzelttim. Büyük ihtimalle bunları da bu örnekten yapmaya çalışırım. Şunları farklı bir örnek yaparım. Böyle arkadaşlar. Yani şöyle gayet güzel duruyor. Yani ben şöyle söyleyeyim size, mutlaka bir şeyler yapın, bir şeyler üretmeye çalışın arkadaşlar. Bir şey üretmeyen insan sorun üretir.
Ben seviyorum yani böyle bir şeyler yapayım, hediye edeyim. Ben de kullanayım. Seviyorum. Kullanmasını da seviyorum. Şimdi arkadaşlar bakın bunun yapılışı çok güzel değil. Bunlar benim sonraki yaptıklarım. Bakın. Sonraki yaptıklarım güzelleşmeye başladı. Bu havlularda yani bir 10 senedir falan herhalde iğne oyası hiç elime almadım. Bu havlularda inşallah şöyle iyice düzelir elim. Sonrasında devam ederim. Bakalım yani başka şeyler de var planlarımda. Sonuçta benim işim bu. Ve benim işim bu iken hani yapmak, devam etmek istiyorum. Bu tatilde de yapayım, fırsatı değerlendireyim. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi ben biraz akşam sukulent satışı yapmıştım. Sukulent hangisini sattıklarımı şöyle bir üstten göstereyim arkadaşlar. Sonra ben size onları bir tatil günümde detaylı bir şekilde zaten anlatırım biliyorsunuz arkadaşlar. Ha bu arada bunlar markalarını söylemedim ya. Markaları bunlar Gonca'nın havluları. Şurayı görünce çünkü bu tip şöyle ben çiçekli istiyorum arkadaşlar. Bu tip havlular çok fazla her yerde yok. Bir de bunların tane fiyatı diğerlerinden 5 lira falan daha fazla. Diğerlerinden daha pahalılar. Ama ben de yani 5 lirayı her zaman bulabilirsin. Ama her zaman güzel bir havluyu bulamazsın diye bulmuşken alayım dedim. Yapayım. Yine diyorum yani birer tane yeğenlerime verecek olsam şöyle yani yetmiyor bile. O yüzden arkadaşlar alayım. Bundan sonra böyle ufak ufak yapayım istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bunu kapatayım, kaldırayım. Sonra neyi sattığımı, ne kadar sattığımı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şu saksının tamamı leş kaktüsü doluydu. Çok güzel açıyorlar, çok sağlıklılar, çok güzellerdi. Leş kaktüslerine, sukulentlere ben hepsine hediye koyuyorum. İşte sukulentlere hediye koydum. Çünkü sadece bir tane ürün göndermek istemiyorum arkadaşlar. Şimdi şundan sattım bir tane. Geri kalanı da yani bu kış büyümesini bekleyeceğim inşallah. Şöyle sağlıklı sağlıklı sıhhatli büyürler de İnşallah bunlar da sevenleriyle buluşurlar. Veya benimle kalsınlar. Benim camımın önünün gülleri bunlar. Arkadaşlar şundan sattım. Şu kısmı sattım bakın. Şu kısmı biraz bolca gönderdim. Artık biraz büyüdükçe falan saracak burası. Şurayı bakın şu kısmı gönderdim. Şimdi arkadaşlar bunun çoğaltılmasında da ben şimdi size hemen kısaca söyleyeyim. Şuradan toprak alayım. Bakın şurası açıkta kalmış. Ay bebek de geldi. Hay Allah. Şöyle arkadaşlar işte geçen gün de bahsettiğim ziraatçıya gittim. O diyor ki siz diyor böyle daha çok ilgilenebiliyorsunuz. Böyle diyor bir bir diyor şeylerle diyor ziyan etmiyorsunuz diyor. Yani bizim elimizde böyle şeyler çok ziyan oluyor diyor. Doğru söylüyor. Bakın bu sukulent buraya geldi. Onu gördüğüm anda hani geri koyuyorum, ziyan olmasın, günahtır, yazıktır diye. Tabii ki bu seralarda bu kadar hızlıca takip edemiyorlar. Çok seri üretim gibi olduğu için. Şimdi arkadaşlar şu tabana Hatay'dan gelmişti. Fakat ya bu toprağını sevmedi ya bulunduğu yeri sevmedi. Bunun bir haline bakacağım. Bu tatile bir girelim. Bir güneşli gün olsun. Çünkü donuyorum da arkadaşlar. Şimdi sattığım diğer camdaki saksılara bakacağız. Arkadaşlar kızımın camında koskocaman şundan bir saksı vardı. Şundan. Onun hepsini gönderdim. Bana gönderebildiğin kadar gönder demişti birisi. Arkadaşlar şu çok şey ya, çok neşesiz. Bakın hemen kırıldı. Yani bunda bir gariplik var. Bakın çürüdü mü? Ne olduysa bunda bir kökünde bir gariplik var. Kökü varsın duruyorsa dursun. Bu bilmiyorum yapraktan mı çoğalıyor bu. Aslında şeydi bu. Koleksiyon bitkisiydi. Bakın öldü. Yani bizde de öyle biliyor. Yerini mi sevmedi? Nasıl oldu? Bir de bahçe toprağı kompost yoktu. Direkt torf ve bahçe toprağına koydum. Aslında her zamanki benim yaptığım tarzın biraz dışına çıktım ama şöyle olabilir arkadaşlar. Bu çok soğukları sevmiyor olabilir. Şöyle dursun. Yani dün fark ettim onu da. Kökü dursun yine de. Dün fark ettim. Dedim acaba ölüyor mu, ne oluyor? Çünkü sukulentler arkadaşlar seviyor soğuğu. Bakın ne kadar neşelendi. Siz tam göremiyorsunuz ama hem sarı hem pembe oldu bu.
Yani telefonum bunu tam yansıtmıyor. Bunun şu yaprakları falan pembe oldu, şuraları, iç kısımları şöyle göstereyim. Yok, çok parlak gözüküyor. Seviyor yani sukulentler soğuğu seviyor ama o arkadaş sevmedi yani. Ben de hepsine şöyle dokunuyorum ya arkadaşlar. Bunların şeylerine bakıyorum yani sağlık derecelerine. Şunu da arkadaşlar sökeceğim ve dağıtacağım. Hepsini saksıların orasına burasına dağıtacağım. Yani böyle arkadaşlar bakacağız. Hani bak şu da yapraklı ama bu bir şey olmadı. Büyümüyordu da, olmuyor da, ölmüyor da. Arkadaşlar seradan gelen ürünlerde maalesef kayıplar yaşanabiliyor. Örneğin benim sukulentim. Bakın bebeği ne zaman bebeklediğinin çok farkında değilim ama şöyle bakın küçük bir yaprağı da düşmüş. O bile büyür. Bu evde yetişen bitkiler arkadaşlar biraz daha farklı oluyor. Nasıl oluyorsa şurada da bebek var. Biraz daha farklı oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunları göstereyim dedim. Şunu sabah da söylemiştim. Tamamı bitti. Bunu boşaltacağım ve yeniden altına kompost malzemesi koyacağım. Üstüne ekim yapacağım arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu kısımdan hiç söküm yapmadım arkadaşlar. Bu kısımdan bu kalançolar falan, bakın şu kalançolar tam böyle ciğer gibi kızardı. Onlardan söküm yapmadım. Ama bunlar bu 3 tane camımda saksılardan azalmalar oldu. Onların hepsini inşallah ben yani böyle dağıtılacaklar var bunun gibi. Tamamen dışarı çıkartacağım ve dağıtacağım. Örneğin bilmiyorum, şunları da bir dağıtasım var. Ama şu an mı yaparım veya dursun bunlar yerinde bakar mıyım bilemiyorum arkadaşlar. Böyle bazı niyetlerim var. Onları Sukulent kanalında yayınlayacağım. Size bitmişini göstereceğim tabii ki de. Bunlar benim işlerim arkadaşlar. Ha bir de arkadaşlar bunu da inşallah köklendireceğim. Yeniden köklendireceğim ve şekil vereceğim. Onun çünkü şu yanlarından vardı. Şu kısımlardan. Onları da satmıştım. Sadece o öyle bir kaldı. Buna da bir şekil vereceğim arkadaşlar. Saksısını boşaltacağım. Ama bundan önce mutlaka benim böyle sıcak bir günü beklemem lazım.
Böyle arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ne yapacağım? Bu arkadaşın kellelerini alacağım. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane olarak ekeceğim. 8 tane bir saksıya ekeceğim ve onların büyümesini bekleyeceğim arkadaşlar. Yani bir sürü işim var. Bunların hepsini inşallah bu tatil sürecinde halledeceğim. Bakalım. Yani Rabbim hastalık vermezse adına kurban olayım. Ne olacağımız bile belli değil. Rabbim hastalık vermezse inşallah bunları halledeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şu pembe, şu soğuğu gördükçe pembe oluyor. Sanki pembesi de onun tonunu tutacak gibi. Bilemiyorum yani. Benzeyecek gibi de gözüküyor. Şurada farklı bakın bir tür var. Bakın şu çok farklı bir tür. Çok güzel gözüküyor. Seviyorum ya sukulentleri. Arkadaşlar. Sukulentleri seviyorum. Böyle bana koskocaman bir yer dolusu şey verseler, sukulent değişik değişik, hepsini eksem büyütsem. Hepsini eksem büyütsem böyle. Şimdi arkadaşlar yemek olarak ne yapacağım? İşte arkadaşlara da sordum ne yapacaksınız? Herkes çok kararsızdı. Ben de kararsızdım. Sonra eve gelince patatesle birlikte bir yemek var. Onu yapacağım inşallah. Yani bir bakacağım. Olmadı eşim toksa böyle aperatif kahvaltılık bir şeyler hazırlayacağım. Bakacağız arkadaşlar. Kul bir şekilde duyar. Yeter ki Rabbim sağlık nasip etsin. Arkadaşlar çay suyu koyacağım ve kahvaltılık hazırlayacağım. Eşim kahvaltılık hazırlasan yeter dedi. Tokuz biz dedi. Ondan sonra yani sonrasında arkadaşlar bir sürü katlanacak çamaşırım var. Onların katlanmasına geçeceğim. Birkaç evi derleyip toplayıp ondan sonra dinleneceğim arkadaşlar. Buradan hepinize hoşça kal diyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.